Çok sevgili kardeşim, arkadaşım, yoldaşım Fikret Tunç'un ailesine taziyelerimi sunmak amacıyla Zonguldak'a gelmiş bulunuyorum. Biraz önce Kozlu örgütümüze uğradım. Oradaki partililerimize başsağlığı dileklerimi sundum. Şimdi burada basın mensuplarının önünde sizlere de taziyelerimi sunuyorum. Sevgili arkadaşımı rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum. Fikret Tunç'un anısını hep birlikte yaşatmak zorundayız, yaşatmalıyız. Bunun da en önemli yolu partimizin Zonguldak'ta, merkezde, tüm yerleşim yerlerinde en ileri sonuçları elde etmesine katkıda bulunmaktır. Başta Kozlu olmak üzere yeni yerleşim yerlerini önümüzdeki yıl yapılacak seçimlerde Cumhuriyet Halk Partili adayların kazanması hem o yerleşim yerlerinin başta Kozlu olmak üzere gelişmesi için önem taşımaktadır. Türkiye için önem taşımaktadır. Hem de sevgili kardeşimiz Fikret Tunç'un anısını anmamızı, yad etmemizi sağlayacaktır. Zonguldak için önemli olduğunu düşündüğüm bir gelişmeyi sizlere sunmak istiyorum. Daha doğrusu Zonguldak'ta yapmayı düşündüğümüz bir etkinliğe ilişkin sizlere bilgi sunuşunda bulunmak istiyorum. Ee, bin dokuz yüz seksenlerin başında Ankara'da yaşayan Karadenizliler olarak bir örgüt kurduk. Adı Karadeniz'in Özelliklerini Koruma Derneği. Kısa adı KÖK. Ben KÖK'ün genel başkanıyım. Benden önce eski Trabzon senatörü, eski Çalışma Bakanı Ali Rıza Uzuner KÖK'ün başkanlığını yapmıştı. Üç yıldır da ben yapıyorum KÖK'ün genel başkanlığını. Karadeniz'in Özelliklerini Koruma Derneği her yıl bir Karadeniz kentinde, ilinde hem oranın hem de Karadeniz'in bütününün sorunlarıyla ilgili olarak bilimsel teknik kurultaylar düzenlemekte.
Geçen yılki kurultayımızı Rize'de yaptık. otuz bir Ekim bir Kasım tarihlerinde Rize'de böyle bir etkinliğimiz oldu. otuz bir Ekim günü Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Karadeniz Günü olarak ilan edilmiştir. otuz bir Ekim'in Karadeniz Günü olarak ilan edilmesinin nedeni Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin Karadeniz'in kirliliğinin önlenmesi için Bükreş'te bir anlaşmayı otuz bir Ekim günü imzalamış olmalarıdır. O nedenle otuz bir Ekim Dünya Karadeniz Günü. Bu yıl iki bin on üç otuz bir Ekim'inde ve bir Kasım'ında Karadeniz Kalkınma Kurultayı'nı Zonguldak'ta yapacağız. Sayın Şerafettin Turpçu, Karadeniz'in Özelliklerini Koruma Derneği'nin yönetim kurulu üyesi. Sayın Turpçu'yla konuşarak, birlikte değerlendirme yaparak e, Kalkınma Kurultayı'nı e, Zonguldak'ta yapmayı kararlaştırdık. Aslında Zonguldak'ta yapıyoruz ama yani Bartın'da, Karabük'te hiç kuşkusuz bunun içinde yer alacak. Burada Filyos Vadisi projesini öncelikle ele alacağız. Hem Filyos Vadisi projesini, bu üç ilimizin kalkınma perspektiflerini ele alıp değerlendireceğiz. Hem de Zonguldak'ımızın tarihi ve kültürel nitelikleriyle, yönleriyle ilgili bir etkinlik düzenleyeceğiz. Ben bu konudan Sayın Valimize de, Sayın Belediye Başkanımıza da bu ziyaret vesilesiyle bilgi vereceğim. Onların da ilgisini, desteğini talep edeceğim kendilerinden. Değerli basın mensuplarımızdan talep ediyorum. Basının bu konuya ilgi göstermesini talep ediyorum. Tabii ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama siyasi kimliğimle KÖK'ün genel başkanı değilim. E, o nedenle de bu bilgiyi e, o şapkamla e, vermiş olduğumu e, size iletmek isterim. Karadenizli olup bu Karadeniz'in on sekiz ilinde bulunan tüm siyasi partilerimiz, hangi partimiz olursa olsun e, e, bu toplantı içinde yer alacaktır. Tüm yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, rektörlerimiz, başkanlarımız, valilerimiz e, buraya çağrılı olacaktır.
Gündemde Taksim Gezi Parkı olayları var.
Evet.
Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, ben e, e, İstanbul'da yaşanan e, gelişmeleri tüm yönleriyle, yalnızca e, siyasi ve toplumsal yönüyle değil, e, baştan bu yana izliyorum. Aslında e, Gezi Parkı'nda yaşanan olayların öncesinin de e, çok önem taşıdığı kanısındayım. Hatta Gezi Parkı'nda yaşanan gelişmeler e, öncesinde ortaya çıkan gelişmelerle e, birebir ölçüde bağlantılıdır. E, bunun göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
E, ama e, konu yalnızca e, bir imar duyarlılığı olmaktan çıktı. Konu e, bir gücün, bir gücün toplumumuzu yukarıdan aşağıya tasarımlamasına karşı bir siyasi toplum mühendisliğinde bulunma girişimine karşı bütün Türkiye'nin tepkisi olarak şekillendi. Türkiye o güce dur dedi. Bana müdahale edemezsin dedi. Benim yaşam tarzıma karışamazsın dedi. Bu bizim siyasi tarihimizin en önemli adımlarından, en önemli tepkilerinden birisiydi. Ben doğrusu bunu geliştirenleri, bunun içinde yer alanları, buna katkıda bulunanları yürekten kutluyorum. Ben artık bundan sonra Türkiye'de toplum mühendisliği girişimlerinin, yukarıdan aşağıya bir takım talimatların gönderilmesinin, şunu yapın, şunu yapmayın gibi öğütlemelerin parmak sallanmasının son bulacağına içtenlikle inanıyorum. İlginç olan husus, e, Sayın Başbakan'ın e, yurt dışında, e, Kuzey Afrika'da, Afrika'nın Kuzey Afrika'nın batı yakasında e, ki gezisi sırasında Başbakan Vekili e, Sayın Arınç'ın e, Sayın Erdoğan'ın söylediği sözlerin tümünü geri almasıdır. E, bununla ilgili özür dilemesidir. Aslında Sayın Başbakan Vekili diyor ki, şimdiye kadar karara bağlanmış olan tek şey Gezi Parkı, e, Taksim'in yayalaştırılmasıdır. Taksim'in yayalaştırılmasının dışında başka hiçbir şey karara bağlanmamıştır. Projelendirilmemiştir. Bunlarla ilgili talimat verilmemiştir. Bunlarla ilgili olarak ihaleye çıkılmamıştır. Yani o konuda ne söylenmişse bunların tümü geri alınmaktadır.